Herkese tekrar merhabalar kanalımıza ve bugünkü tarot okumamıza hepiniz hoş geldiniz ve hepiniz umarım iyisinizdir. Bugün aklınızdaki insan sizi nasıl görüyor ve çevreye sizden nasıl bahsediyor? Hep birlikte bunun bir tarot okumasını yapacağız. Okumanın başında şunu da yapacağım. Kişiyle aranızdaki enerji ne? Yani aranızdaki durum ne? Sizin olayınız ne? Önce bunu öğreneceğiz. Hem gidişatı hem süreci öğrenmek amacıyla. Sonrasında da kişinin sizi nasıl gördüğünü ve bahsederken nasıl bahsettiğiyle devam edeceğiz. Bu yüzden belki biraz hızlı bir okuma olabilir. Ama yine de detaylı bir şekilde bu bakımı açıklamaya çalışacağım. Ve önümde 3 tane deste var. Tabii aklınızda birden fazla kişi varsa, mesela 3 kişi varsa aklınızda bir kişi için bir deste olacak şeklinde seçiminizi yapabilirsiniz. İki deste arasında kalıyorsanız ikisini de dinleyip en uygun olanı alabilirsiniz. İlk destemiz Klasik Rider Waite destesi. İkinci destemiz Modern Cadı Tarotu ve üçüncü destemiz de White Noam'un destesi. Seçiminizi yaptığınızda aşağıdaki açıklama kutucuğundan dakikaları bulabilirsiniz. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste şeklinde. Eğer seçiminizi yaptıysanız ben ilk olarak birinci desteyle Klasik Rider Waite destesiyle başlıyorum. Daha sonra diğer destelerle devam edeceğim. Umarım hepiniz için keyifli bir okuma olur. Önce bunları bir kaldıralım, kenara koyalım ve birinci destemizle başlayalım. Selamlar sevgili birinci desteği, Klasik Rider Waite destesini seçenler. Önce kartlarımızı karıştırarak başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişiyle aranızdaki enerjiler nelerdir? Şu an bu insanla aranızda ne oluyor? İlk olarak bunu sormak istiyorum. Para dokuzlusu, kılıç şövalyesi, ermiş kartı, kupa şövalyesi ve kupa üçlüsü. Şimdi size şunu söylemek isterim ki buradaki enerjiler çok çok güzel. Neden güzel? Çünkü bu insanla siz yeni flört ediyor olabilirsiniz. Duygularınız yeni yeni canlanıyor olabilir ya da zaten bir ilişki içerisinde olabilirsiniz ama ben kişiyle birbirinize karşı duygusal tarafınızın ağır bastığını görüyorum. Yani bir flört dahi olsa gerçekten arada bir sevgi bağı kurulmuş bir flört olabilir. Çok tutkulu hissediyor olabilirsiniz. Bir ilişki de olsa burada bir samimiyet olduğu gözüküyor. Çünkü sizin birbirinize karşı zaten fiziksel bir beğeniniz söz konusu. Yani dış görünüş olarak birbirine çekilen iki kişisiniz. Birbirini beğenen iki kişisiniz. Aynı zamanda burada hani aranızda zaten konuşmaların, iletişiminin olduğu ve bu iletişimle, konuşmayla beraber samimileştiğiniz gözüküyor. Ve Ermiş kartı burada bize diyor ki, şimdi bazen iletişim olmayanlar olsa bile arada, Bu konuşmadığınız anlamına gelmiyor. Yani içten içe böyle hep birlikte bir diyaloğunuz var gibi. Sohbet bazen yüz yüze olmaz. Bazen kendi içinden de bir insanla sohbet edersin, muhabbet edersin. Yani bu kişiyle sessizleştiğiniz anlarda bile sizin bir muhabbetiniz var. Bir enerji akışınız, bir samimiyetiniz var gördüğüm kadarıyla ve süreç diyor ki mesela şu an bu insanla bir ilişkiniz yoksa eğer bu bir ilişkiye gidecek. Eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişki taçlanacak. Çünkü hisler çok derin bir şekilde geliyor. Birbirinize olan samimiyetiniz çok derin bir şekilde geliyor ve ben burada dediğim gibi güzel enerjiler alıyorum. Yani şu an kişiyle ayrı dahi olsanız hem kartlar bunu vermiyor. Çünkü bağınız kopmamış gözüküyor. Hem de süreç dahilinde gelecekte bu kişiyle aranızdaki dinamik artı artı ilerleyecek şeklinde geldi birinci desteği seçenler için. Peki bakalım bu kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Kupa onlusu, asılan, tılsım ası, para ası, kupa sekizlisi ve kupa beşlisi. Şimdi öncelikle bu insan gerçekten sizi ailesi gibi görüyor. Yani çok yakın olduğunuzu, çok samimi olduğunuzu düşünüyor. Duygularımı paylaşabileceğim birisi, beni mutlu edebilecek birisi olarak görüyor sizi. Hatta bir kısmınız ilişkiniz varsa eğer gerçekten evlenmek istediğim kişi, evlilik istediğim kişi şeklinde de bakıyor olabilir. Ama siz birlikte olduğunuzda bu kişi bir şekilde belli zorluklar aşılırsa çok mutlu olabileceğine inanıyor. Onu mutlu edebilen bir insansınız. Çünkü samimi birisiniz, içten birisiniz. Hani böyle ikiyüzlü, pazarlıklı bir insan değilsiniz. Bu yüzden kişi sizde negatif bir yön, karanlık bir yön görmüyor. Kesinlikle olduğunuz gibi bir insan olduğunuzu düşünüyor. Ancak şöyle bir şey, zaman zaman ya çok fazla takılı kaldığınızı bazı olaylara düşünüyor olabilir ya da böyle çok belli şeyleri, bazı şeyleri belli etmediğinizi düşünüyor olabilir. Yani sanki tek bir bakış açınız var da sabit fikirli kalıyor gibisiniz. Fikrini çok değiştirmeyen bir insan gibisiniz. Ama dış görünüş olarak bu kişinin gözünde güzel birisiniz. Sizi düşündüğünde hep böyle bir fırsat düşünüyor bu kişi. Aramızda bir fırsat olabilir mi? Geleceğimiz olabilir mi? Fırsatlarımız olabilir mi? Bunu düşünüyor gibi. Ve kişi bazen sizi çok karamsar görüyor. Özellikle geçmişte bir uzaklaşmanız olduysa, şu an aranızda bir mesafe varsa, bazen bu insana böyle hiç olmayacakmış gibi geliyorsunuz. Sanki böyle çok depresif ya da umutsuz bakıyor gibi hissediyorsunuz. Ama genel olarak gördüğüm şey bu insanın sizi hayal ettiği, sizi güzel ya da yakışıklı bulduğu, aynı zamanda sanki hayatında sizi istediği, çünkü hayatında bir şekilde bir yerlerde var olursanız bu insanın enerjisinin artacağı yönünde bir bakış açısı var sevgili birinci deste. Peki bir de şunu soralım. Bu insan çevreye sizden nasıl bahsediyor? Çevresine sizden nasıl anlatıyor? Değnek dörtlüsü, Azize kartı, Tılsım Prensi, Kupa Ası ve Ölüm. Buraya bir kart daha alalım. Tılsım Dörtlüsü. Şimdi çevreye bu kişi sizi şöyle anlatıyor. Gerçekten ilişki yaşamak istediğim ya da ciddi bir şeyler yaşayabileceğim ya da evlenmek istediğim kişi gibi bahsediyor bir kere. O yüzden bu insan çevreye sizi hayatının aşkı ya da çok sevdiği birisi olarak anlatıyor. Bu şekilde bahsediyor olabilir. Aynı zamanda sizin ona karşı ne kadar uyumlu, hani onunla bir uyum içerisinde olduğunuzu ama belli bir süredir belki birazcık aranızda sessizlikler olduğunu ya da belirsizlikler olduğundan bahsediyor. Ama diyor ki çevreye, benim ona atmak istediğim bir adım var. Hani ben ona adım atmak istiyorum, adım atmalı mıyım? Çünkü aramızda bir fırsat doğacağını biliyorum. Gerçekten hani çevresi, bu insanın çevresi sizi bu kişinin aşkı, sevgilisi, sevdiği olarak biliyor olabilir. Ki onlar da hani aranızda bir şey yaşandığının farkındalar şeklinde geldi. Ve bu insan diyor ki hani aramızda öyle bir şey olsun ki tüm kötü düşünceler, tüm kötü olaylar bitsin. Yani ben bu insanla kötü bir şey yaşamak istemiyorum. Ben bu kişiye stratejik yaklaşmak istemiyorum. Ben bu insanın duygularımı göstermek ve arada bir şeyler yaşanmasını istiyorum diyen birisi var burada. Belki çok bahsetmiyor ancak geçmişte ya ilk tanıştığınızda ya ilk ayrıldığınızda, yani bir dönem sizden çok bahsetmiş. Şu an çok dışarıya duygularını, tutumunu yansıtmıyor ama bu kişi tüm enerjisini sizde kullanacaktır. Çünkü çevresi biliyor ki siz bu insanın sevdiği, bir şeyler yaşamak istediği birisiniz. Bu şekilde anlatıyor ve kendisi de bu şekilde düşünüyor. Ve özellikle ben süreciniz dahilinde hani kişiyle neler yaşanacak, neler olabilir diye baktığımda belki bu insanla birbirinizi çok kıskanabilirsiniz. Belki birazcık yorabilirsiniz. Uyumsuzluklarınız açığa çıkabilir. Yani mesafe gibi engelleriniz olabilir. Böyle takılı kaldığınız belli engeller olabilir şeklinde gördüm. Çok basit, çok kolay olmayacaktır. Kesinlikle emek isteyen bir birlikteliğe gidiyorsunuz ya da emek göstermeniz gerekecek şeklinde geldi. Belki zaman zaman tükürdüğünüzü yalamak zorunda kalabilirsiniz. Ama ne olursa olsun araya kimseyi almamaya çalıştığınız, yani böyle başka birilerine his besleyemeden kendinize karşı tutkularınızın olduğu bir dinamik ve kolay bitmeyecek bir dinamik şeklinde geldi. Her seferinde bir zorluk yaşansa bile bu zorluğun üstesinden geçilerek birbirinize adım atacağınız bir dinamik. Karşı tarafın da yorulduğu, sizin de yorulduğunuz zamanlar olacak ama aranızdaki bağ güçlü bir bağ diyebilirim sevgili birinci desteği Klasik Rider Waite destesini seçenler için. Bakımınız bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Burayı kaldıralım bakalım.
Selamlar sevgili ikinci desteği Modern Cadı Tarot'unu seçenler. Bakıma tekrar hoş geldiniz. Önce kartları karıştırarak bir başlayalım. Sizin bu kişiyle aranızdaki enerjiler neler? Sürecinizde neler oluyor? Neler olacak? Önce bunları bir öğrenerek başlayalım. Daha sonrasında kişinin sizi nasıl gördüğü ve nasıl anlattığıyla ilgili devam edeceğiz. Kupa kahyası, kupa şövalyesi, dünya, yıldız ve tılsım kralı, ölüm kartı burada geldi. Şimdi sevgili ikinci desteği seçenler, benim gördüğüm şey, siz bu kişiyle çok yakın geçmişte belli adımlaşmalar yaşamış olabilirsiniz. Yani yakın geçmişte bir şeyler hissetmeye başlamış, birbirinize karşı belli adımlar atmış olabilirsiniz gibi gözüküyor. O yüzden bu insan bir yeni flört olabilir, geçmişte bir şeyler yaşadığınız birisi olabilir şeklinde gözüküyor. Ve yine gördüğüm bir diğer şey, kesinlikle birbirinize karşı hisleriniz varmış. Yani böyle ben onu seviyorum, ben onu beğeniyorum, ben ona ilgi duyuyorum dediğiniz enerjiler açığa çıkmış ve siz birlikte olduğunuzda ya da konuştuğunuzda çok tamamlanmış hissediyorsunuz. Özellikle güncel enerji kartı dünya kartıyla geldi. Yani bu kişiyle birbirinizi mutlu sonunuz olarak görüyor olabilirsiniz. Ne olursa olsun kopamayız ya da ayrılamayız ya da bir şekilde bizim bir birlikteliğimiz, tamamlanmamız olabilir gibi görüyor olabilirsiniz ve bunun için bir şansınız var gördüğüm kadarıyla. Yani böyle bir şans var. Ancak size şunu da söylemek istiyorum. Bu dinamikte karakterler sanki birazcık uyumsuz. Yani birbirinize hislerinizde problem yok ama belli kafa yapısında sıkıntı var. Özellikle karşı taraf çok yoğun bir insan olabilir. Çok ketum kalan bir insan olabilir. Bazen biraz dengesizleşiyor olabilir. Ve sizin bir şansınız var ama bu iyi değerlendirilemezse gerçekten bir şeyleri bitirmek zorunda kalabilirsiniz. Tabii ki bu illa bitecek anlamına gelmiyor. Ama benim gördüğüm şey buradaki enerjide birbirinizi tamamlayıcı bir parça olduğunuz ama birbirinizden de fedakarlık, ödün vermeniz gerektiği yönünde geldi. O yüzden şu an bir kısmınız için birlikte olmak isteyen ya da birlikte olan enerjiler söz konusu. Yakın gelecekte şansınız devam edecek. Ama en ufak bir anlaşmazlıkta da böyle yıpranıp vazgeçmeye hazır bir süreciniz var gibi gözüküyor. Bunu da belirtmek isterim. Peki bakalım kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Bu insanın sizi nasıl gördüğünü bir öğrenelim. Tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, güç kartı, Değnek altılısı ve değnek ikilisi. Şimdi bu kişi öncelikle sizi çok meşgul görüyor. Sanki böyle sürekli kendisi gibi aynı. Sizin de böyle bir iş yoğunluğunuz olabilir, çalışmak zorunda olabilirsiniz, çok yoğun çalışıyor olabilirsiniz. Sorumlulukları olan, meşguliyetleri olan birisi olarak görüyor sizi. Aynı zamanda ya sizin bir hastalığınız var, kişi bunu düşünüyor ya da şöyle birazcık yalnız kaldığınızı düşünüyor. Yani çevrenizde çok arkadaşınızın olmadığı ya da çok insanla muhatap olmadığınıza dair bir düşünce içerisinde. Tek başınıza çok güçlü durabildiğinizin farkında bu kişi. Yani diyor ki sanki onun kimseye ihtiyacı yok, tek başına çok güçlü. Hani kafasını meşgul edebilecek bir şeyler her zaman var. Ve dışarıya bunu belli ediyor. Çünkü sizi bu kişi başarılı birisi olarak görüyor. İşte kariyerinde başarılı görüyor olabilir. Genel olarak hani sözünü dinlettiren birisi olarak görüyor ya da insanları etkisi altına alabilecek birisi olarak görüyor olabilir. Merak uyandırıcı birisi olarak olduğunuzu söylüyor sizin. Dışarıdan bir kişi size baksa veya sosyal medya hesaplarınıza baksa ilgi çektiğinizi söylüyor açıkçası. Bu yüzden insanların gözünde aslında kıymetli bir bakış açısı yansıttıklarını düşünüyor size karşı. Yani birileri ona yazıyordur ya da işte birileri onunla olmak ister. Çünkü çok başarılı tarzında bir düşüncesi var. Ama bir yandan onu rahatsız eden bir şeyler de var. Yani size karşı olumsuz düşünceleri şu aslında. Ne hissettiğiniz belli olmuyor, ne düşündüğünüz belli olmuyor. Gerçekten duygusal mısınız? Yoksa gerçekten kötü müsünüz? Sizi anlayamıyor. Aslında birbirinizi bulmuşsunuz. Çünkü ben kişinin enerjisinde de bir ketumluk alıyorum. Yani yerine göre evet çok duygusal olabilecek ama yerine göre de kendisini kapatıp böyle sadece işine gücüne odaklanabilecek bir enerjiniz var şeklinde gözüküyor. Ama bu kişinin gözünde gerçekten hani hayır diyemeyeceği ya da hayır denilemeyecek bir insan şeklinde gözüküyorsunuz burada ve hani hep böyle sizde merak uyandırıcı bir şeyler görüyor. Hep böyle bir sizi merak ediyor şeklinde geldi. Peki kartlara soralım. Bu kişi sizi çevreye nasıl anlatıyor? Baş rahip kartımız burada geldi. Joker kartı. Her şey yolunda kartı. Değnek sekizlisi. Ve kılıç kahyası. Şimdi öncelikle size şunu söylemek istiyorum ki bu kişi çok fazla insanlara bir şey anlatan birisi değil. Yani bu sizinle ilgili bir mesele değil ama kişi kendi özel hayatını ya da kendi hislerini çok fazla başka kişilere açmayı sevmiyor şeklinde geldi. Yine de size anlattığı bir veya iki kişi olmuş ve bu bir iki kişi daha çok ailesi olabilir. Ya da böyle çok yakın, gerçekten kardeş gibi ya da kardeşi olabilir ya da kardeş gibi gördüğü insanlar olabilir. Ve sizden bu kişilere bahsetmiş ama çok üstünkörü. Yani daha çok şey gibi.
Konuşuyoruz, iletişim kuruyoruz ya da daha önce konuştuk, iletişim kurduk gibi ya da şunu şunu konuştuk gibi bir anlatmış ama bu konunun üzerinde çok durmamış. Yani sanki çevreye anlatırken sizi çok önemsemiyor gibi anlatmış bu insan ya da bu şekilde anlatıyor. Aslında kişide şu var. Sanki telefonun başında böyle sizden bir haber bekliyor, bir mesaj bekliyor ya da sizinle konuşmak için can atıyor gibi. Çünkü sizinle birazcık daha ilerlemek isteyen bir yapısı var kendisinin. Ama bu kişinin ya enerjisi çocuksu ya da kendisi çocuk. Yani böyle işler ciddi olsa bile, bir şeyler ciddi olsa bile kendisi ciddi gözlerle bakmakta zorlanıyor gibi. Bu yüzden de sizden şu şekilde bahsetmiş ki işte şunu konuştuk, bunu konuştuk ya da şöyle konuşuyoruz, böyle konuşuyoruz gibi konuşmalarınızı, belli bir etkileşimde olduğunuzu anlatmış ama karakterinize, iç yüzünüze çok girmemiş şeklinde gözüküyor. Kendi düşüncelerinde de yine dediğim gibi bu insanın kesinlikle size karşı bir ilgisi, bir cazibesi var. Ve görme isteği de oluyor. Sizi merak da ediyor. Hatta böyle stalklayan, sürekli bakan bir insan da olabilir. Ancak bazen de sanki sizin güçlü duruşunuz bu kişiyi korkutuyor gibi gözüküyor. Yani bu insan o kadar ciddi gözlerle bakamayan bir insan olabilir ve sizin o tavrınız bu kişiyi korkutuyor olabilir. Yine de benim gördüğüm gelecek süreçte bu insanla sizin bir şansınız var. Bir şeyleri başlatmak veya yaşamak ya da devam ettirmek için. Ancak karakterleriniz biraz birbirine zıt düşebilir sevgili ikinci desteği seçenler. Sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Ben üçüncü desteğiyle devam ediyorum. Bir kaldıralım bakalım. Selamlar sevgili üçüncü desteği White Diamond destesini seçenler. Önce bir bakalım aklınızdaki kişiyle, tuttuğunuz insanla aranızdaki enerjiler neler? Süreç dahilinde bu kişi de size hangi enerjiler kuşatıyor? Kart düştü, onu aldım. Neler oluyor, neler olacak bunu bir öğrenelim. Burada güneş kartıyla açtık ve bir tılsım şövalyemiz var. Kılıç altılısı, kupa altılısı ve değnek ası. Şimdi sevgili üçüncü deste için şunu söylemek istiyorum. Bir kere şu an enerjisine baktığımızda bir kılıç altılısı kartı olduğu için Ya sizin bu kişiyle aranızda bir mesafe var diyebiliriz. Yani böyle başka şehirlerde olabilirsiniz, başka ülkelerde olabilirsiniz. Ya da bu insanla bir ayrılık yaşamak, ayrılma aşamasında olma gibi bir enerjide olduğunuz gözüküyor. Yani bu insan kesinlikle sizin geçmişte bir şeyler yaşadığınız ama şu an uzaklaştığınız bir kişi geçmiş gibi gözüküyor. Ve geçmiş enerjilere baktığımda şimdi geçmişte ne olmuş? Bir kere güneş kartıyla beraber bir pozitif enerjinin varlığı açığa çıkmış. Yani belki birbirinizi tanıdığınızda, belki ilişki içerisinde olabilir ama hem bir beğeni, hem bir çekim, hem bir duygusallık, hem bir fırsat var burada ve ya siz ya karşı taraf bu fırsatı değerlendirmek adına bir adım atmış şeklinde gözüküyor. O yüzden geçmişte birbirinize yoğun bir enerji akışı içinde olduğunuz, hatta birbirinizi böyle neredeyse hayatınızın merkezine getirecek noktada, bir şeyleri başlatacak noktada olduğunuz ama sonra bir ayrılık ya da bir mesafe yüzünden uzaklaştığınız, şu an özellikle uzaklaşmakta olduğunuz gözüküyor. Ancak gelecek kartlara baktığımda sizin bu kişiyle olan bağınız öylesine bir bağ şeklinde gözükmedi. Çünkü kupa altılısı bize diyor ki bu insanla aranıza mesafe girdikçe, aranıza zaman uzaklık girdikçe birbirinizi özlemeye başlayacaksınız. Birbirinizi görmek isteyeceksiniz ve taraflardan birisi, yani ya siz ya o, birine teklif götürecek ve aranızda tutkulu bir şeyler canlanacak bu kişiyle. O yüzden benim gördüğüm bitti sandığınız ya da bitecek sandığınız bir hikaye 6 aylık vade içerisinde sizin için tekrar canlanacak şeklinde gözüktü burada. Peki devam edelim bakalım 3. deste için. Aklınızdaki bu kişi sizi nasıl birisi olarak görüyor? Sizi nasıl görüyor? Şeytan kartı burada bizimle. Ölüm kartı tam da kılıç altılısının üstüne geldi. Asılan adam ve Tılsım Prensi. Şimdi bir kere bu insan gerçekten sizin bağımlılık yapıcı bir tarafınız olduğunu düşünüyor. Çok çok dış görünüşünüzde çekicisiniz ama güzellikten, yakışıklılıktan ziyade tabii ki o da var ama onlardan ziyade şu var burada. Cazibenizi çok yüksek buluyor. Yani ya auranızı çok yüksek buluyor ya böyle çok seksi görüyor. Hani birazcık daha tutkulu bir düşüncesi var. Anlatabildim mi? Yani fiziği çok güzel ya da işte şurası çok güzel ama kendine çekiyor. Yani tam böyle bir karşı cinse karşı bir insan ne kadar tutkulu olabilirse sizi bu kadar tutkulu görüyor. O yüzden böyle bağımlılık yapıcı, hani çağırıyorsun günah sen şeytan mısın kıvamında bir düşüncesi var size karşı. Ama altta yatan bir masumiyetiniz olduğunu da biliyor bu insan. Yani dışarıdan aslında birazcık daha farklı gözüktüğünüzü, daha böyle belki cinsellik odaklı ya da daha seksi gözüktüğünüzü ama içten içe böyle sizin Adil bir insan olduğunuzu, merhametli bir insan olduğunuzu ve masum bir tarafınızın olduğunu biliyor. Aynı zamanda bu kişi sizin şu an onu bitirdiğinizi düşünüyor veya şu an aranızdaki her şeyin bittiğini düşünüyor. Çünkü burada bir hani durağan bir döneme geçmişsiniz bu kişiyle ve galiba hani her şey bitti, bizim aramızdaki bağ bitti tarzı bir düşüncesi var. Ama bu insanın aklı sizde kalıyor. Çünkü hani bu kişi yürüyüşünüzü ya da böyle fotoğraflardaki pozlarınızı bir şekilde çok sempatik, çok çekici buluyor. Aynı zamanda bu kişi sizde şöyle bir şey görüyor. Hani istediğinizi tutup koparabilirsiniz. İstediğinizi elde edebilirsiniz. Dışarıda talipleriniz olur. Böyle gözden kaçacak bir insan değilsiniz. Bu şekilde görüyor ve sizde bir çocuksuluk da görüyor bu kişi. Şu masumiyet sanki şurada da var gibi gördüğüm kadarıyla. Hani birazcık toy bir tarafınız veya eğlenceli bir tarafınız olduğunu da düşünüyor. Aynı zamanda benim gördüğüm bu kişinin gerçekten hani size karşı ya da birbirinize karşı merhametli bir tarafınız var aslında. Yani birbirinize karşı sevecen bir tarafınız var şeklinde geldi. Peki bu kişi sizi çevreye nasıl anlatıyor? <clears throat> Kılıç onlusu, kupa dörtlüsü, Aşıklar, değnek dokuzlusu. Şimdi bu kişi sizi çevreye nasıl anlatıyor? Bir, çevreye sizi kaybettiğinden bahsediyor. Bu kişi çevreye birazcık sizi derbeder bir biçimde anlatıyor diyebilirim. Yani şey diyor sanki, benim onunla hayallerim vardı ya da yaşamak istediklerim vardı. Gerçekten daha ileriye gidebilmeyi, daha güzel şeyler yaşayabilmeyi umuyordum. Ama kaybettik. Ama yenildim gibi bir düşüncesi var. Yani şu an çevreyi sizin eksikliğinizden, onun hayatında olmayışınızdan bahsediyor. Bir taraftan bunu anlatırken umursamıyor gibi de gözüküyor. Hani özellikle bu kişi erkekse şunu yapıyor olabilir. O gitti, o bitti ama hadi yeni arayışlara girelim de diyor olabilir. Ama içten içe böyle hep sizi düşünüyor ve çevresi açıkçası bu kişinin size aşık olduğunu ya da size karşı hisleri olduğunu biliyor. Çünkü daha öncesinden de bahsederken onun için ne kadar uyumlu olduğunuzdan, ne kadar güzel olduğunuzdan ve birlikte paylaştığınız belli anılardan bahsetmiş bu kişi. O yüzden hani bir birliktelik yaşadığınızı biliyor çevre ya da aşık olduğunuzu biliyor şeklinde geldi. Ancak şu an hani kişi anlatırken evet onu seviyordum ama böyle böyle dengesizleşti, neyse artık yapacak bir şey yok gibi anlatıyor şeklinde gözüküyor. Aynı zamanda bu insan aslında sizden çok bahsetmiş. Yani hem dış görünüşünüzden, fiziksel özelliklerinizden hem de bundan da arta ziyade hani sizi güzel bulduğundan, etkilendiğinden ziyade güzel vakit geçirdiğinizden, birlikte iyi vakit geçirdiğinden ve sizin yokluğunuzu, eksikliğinizi hissettiğinizden bahsediyor. Yine de benim gördüğüm şey hani bu kişi çevreye karşı o Üzgün tarafını çok iyi yansıtamadığı şeklinde. Çünkü çok daha fazla üzülüyor. Sizinle çok daha fazla hayali varmış ama çevreye yine de böyle birazcık hovardalık da yapalım gibi aksettirdiğini görüyorum. Yine de söyleyebileceğim şey, siz sanki bir süre bu kişiyle birbirinize karşı duygularınız yokmuş gibi davranabilirsiniz. İyice uzaklaşabilirsiniz ama sonrasında görüşmek, bir araya gelmek için bir fırsatınızın açığa çıkacağı ve tekrar bir şans yakalayacağınız şeklinde geldi. Ve işte o zaman bu insan çevresine sizi daha da dahil edebilir. Kendi ortamına sizi daha da dahil edebilir gördüğüm kadarıyla sevgili 3. desteği seçenler. Sizin de okumanız bu şekildeydi. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.